Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte kelime öğrenme adına geliştirilmiş bir uygulama olan Kelime Defteri uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama İngilizce veya Almanca veya da herhangi bir dilde e, kelime öğrenirken, cümle ezberlerken veya da okuma yaparken e, öğrendiğiniz kelimeleri kayıt altına e, almanızı sağlayacak. E, şöyle gördüğünüz gibi bir ekranı var. Altta üç bin kelime, en sık kullanılan üç bin kelime alanı var. Buradan dilediğiniz harften İngilizce'de en çok kullanılan kelimeleri görüntüleyebiliyorsunuz. İlk olarak şu en alttaki bölümden başlamış olduk e, tanıtıma. E, en üstte de kelime kaydet bölümü var arkadaşlar. E, bu benim aslında çok ihtiyaç duyduğum bir şeydi. E, öğrendiğim bir kelime cümle örnekleriyle birlikte kaydetmek ve daha sonra bu öğrendiğim kelimeyi e, pratik yapmak ve bir şekilde e, zihnime daha iyi oturmasını sağlamak için e, bir defter tutuyordum. Bu uygulama bu sorunu ortadan kaldırıyor. Şimdi şöyle sizinle birlikte bir kelime kaydedelim. Teach anlamı öğrenmek diyelim. Öğrenmek. Örnek cümlede mesela şöyle olsun. I am I am teaching English diyelim. Buradan herhangi bir kategori seçebiliyorsunuz. Daha farklı bir liste oluşturmak istiyorsanız alttan yeni liste ekle diyerek de yeni bir liste oluşturarak oluşturduğunuz kelimeyi o listeye ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eklediğiniz kelimeler şurada listelerde gördüğünüz üzere oluşturduğunuz listeleri buradan görüntülüyorsunuz. Daha sonra o liste içerisindeki eklediğiniz kelimeleri görebiliyorsunuz. Şöyle bastığımızda gördüğünüz üzere anlamı, örnek cümlesi de çıkıyor. Düzenle derseniz düzenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, sil derseniz de silebiliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle gözden geçir alanımız var. Burada eklediğiniz tüm kelimeler ek geliyor arkadaşlar. Sırayla böyle tüm kelimeleri görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda pratik yap alanımız var. Burada da tümü derseniz bütün listelerden rastgele kelimeler karşınıza geliyor. Ee, herhangi bir listeyi seçerseniz de o listedeki kelimeler karşınıza geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekranda kelimenin anlamı yok. Sadece kelime ve cümle örneği var. Böyle dokunduğunuzda ise kelimenin e, anlamı karşınıza geliyor. Böyle de böylelikle pratik yapabiliyorsunuz. Şurada üç bin kelime alanında dilediğiniz kelimeyi listenize de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada e, ilk kelimeye basalım. Şöyle artı tuşuna bastığınızda şuraya listeler geliyor bu arada. Farklı bir listeniz varsa o da burada görüntülenecektir eklediğiniz zaman. Şu an olmadığı için sadece genel listesi var. Şöyle artı tuşuna bastığımız zaman genel Listemize şöyle kelimemiz geliyor arkadaşlar. Burada düzenle diyerek de şöyle yeni bir cümle ekleyerek bunu kaydedebilirsiniz. Ee, oldukça sade bir tasarıma sahip ve e, amaca tamamen yönelik bir uygulama. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok faydalı ve çok e, sade bir anlaşılır arayüzü var. E, kelime öğrenenlere, herhangi bir dilde kelime pratiği yapmak isteyenler bu uygulamayı indirip kullanabilir arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur.